HTV, Türkiye'nin sağlıklı yaşam televizyonu.
Ha siz elmayı anlatın ki ben ne yediğimi bileyim artık.
Bahsedelim isterseniz. <laughs> Elma bir vitamin deposu niteliğinde, gerçekten içinde bol miktarda vitamin var.
<laughs>
Aynı zamanda biliyorsunuz diyet dönemlerinde en çok tüketilen besinlerden bir tanesi meyvelerden. İçinde C vitamini inanılmaz derecede var. B kompleks vitaminlerini zaten bolca barındırıyor içinde. A ve E vitamini açısından çok zengin elma. Potasyum zenginliğinden ötürü dinlendirici bir özelliği var. Çok fazla potasyum olduğu için insanların dinlenmesine de yardımcı oluyor. %85 oranında su bulunduruyor içinde. İdrar söktürmede de o yüzden faydalı oluyor. Yani ödem atmak için elmada birebir diyebiliriz. Fosfor, kalsiyum, demir, çinko, magnezyum var içinde. Baktığınız zaman tam bir vitamin ve mineral deposu.
Müthiş.
180 gramında 5 gram lif bulunduruyor. Yani ortalama günde 2 tane elma yediğimiz zaman günlük lif ihtiyacımızın neredeyse 1/4'ünü karşılamış oluyoruz zaten. Bağırsakları hızlı çalıştırıyor. Dolayısıyla sindirim sistemini hızlandırıyor. Kabızlığı önlüyor. Daha ne olsun diyoruz ama daha bir sürü özelliği var. Kötü kolesterolü düşürüyor. Böbreklerin temizlenmesine yardımcı oluyor elma. Uykusuzluğa iyi geliyor. Demin siz uykuyla ilgili demiştiniz ya. Baş ağrılarını gideriyor. Hatta az önce ben dedim ki ya biraz başımın sol tarafında ağrı var. Hemen bir elma verin de yiyeyim dedim. Yani gerçekten baş ağrısına çok iyi geliyor elma. Yüksek tansiyonunu düşürüyor ve bağırsaklardaki de parazitleri temizliyor. Daha ne yapsın, değil mi?
Harika ya. Evet. Ama bu ne kadar yenince bunların hepsini yapıyor? İki tane mi?
Ya tabii ki günde 2 tane zaten idealdir elma ölçüsü.
İki tane.
Her şeyin fazlası zarar olduğu gibi hani elmada zarar yok kabul ama biraz tıkamada özelliği olduğu için başka bir şey yiyemeyebiliriz. O yüzden tadında bırakmak lazım.